Yiğitcan.
Evet.
Gene kargo.
Yine kargo, çok para kargo. Ama yavaş yavaş açalım kargo, bir şey olmasın. Ne aldın?
Ee, ne aldım açınca görsünler mi?
Tamam. Sürpriz.
Bu arada herkese merhaba demeyi de unuttuk.
Sen neyi biliyorsun ki?
<laughs>
<laughs>
Evet, arada heyecanlanınca dilimiz sürçebiliyor. Herkese merhaba. Yiğitcan üstündekiler de yeni galiba.
Evet.
Çok yakışmış, güle güle kullan. Çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ayıcığın da favorin mi oldu? Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı
Ama bir gö...
Bir gösterseydik.
Dur.
ve e, tekrar kapattım zaten.
Tekrar kapat, tekrar aç istiyorsan. Tamam. Getireyim şey.
Açtım yani zaten.
Ne? Ne getireceğim?
Makas, bıçak.
Bıçak kadar burada. Gerçek işte bu. Güzel. Ama bak sakın bunun kutusunu atma. Öyle bir salaklık yapma. Annem gibi. Al bunu da sakla.
Tamam.
Annen zaten
Dur. Dur açma, yırtma öyle. Bir bıçak dedirme şunlara ya. Ne şeysiniz siz ya?
Dur, getir getir.
Annem de iki buçuk milyar verdim kulaklığın garantisini atmış, kulak, kulaklık bozuk şimdi bok gibi yatıyor evde.
bilgisayarın kula bilgisayarın şeyini de attı ya annen.
beş milyar olmuş bu. Anne hiç. Hem uzatma et.
Hani kulaklığı bırak.
Para bu para.
Olur mu bir şey ya iyi.
Bilgisayarın şeyini attı.
Ama bunun verdiği sesi hiçbir şey hoparlör vermiyor.
Ha, hadi aç bakalım ne diyeceğim. <laughs> Bu da bir şey.
Şarj aleti falan var bunun. Ne ağır ha.
Ha, küçük olduğuna bakma diyorsun. Cansın kartonu kutuya bırak şeyi sarmışlar kumaşa.
Yani herhalde.
Hadi aç şimdi dur. Açtı.
Bu kadar.
Dur bir alana göstereceğiz. Ay şey göstersene.
Telifsiz müzik aç Yiğit.
Şuradan göster biraz.
on saniye dinletirsek bir şey olmaz direncim için.
Hı.
Kendisini de göstersin. Açıyoruz. Bir, iki.
Kutuyu atın.
Heh, bak bu güzel. Remix bir şey.